Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Çok tatlı bir çiftçilik oyunu, çiftlik oyunu. Ne demem gerekiyor bilmiyorum ama oyunda çok fazla şey var. Maden kazıyoruz, kendi küçük çiftliğimizi yapıyoruz. Kendi tarım alanımızı yapıyoruz, sera yapıyoruz, gizli görevler yapıyoruz, bir sürü görev alıp balıkçılık yapıyoruz ve daha bir sürü şey. Ve bunları 2D tarzında yapıyoruz. Hem bunu arkadaşlarımızla oynayabiliyoruz hem solo oynayabiliyoruz. Ben çok sevdim. Oyun bana bayağı eğlenceli geldi. Umarım sizin için de öyle geçer. Şimdi hemen oyun oynamaya başlıyoruz. Let's go! Arkadaşlar karakterimizi oluşturduktan sonra bir çiftlik türü seçiyoruz. Standart çiftlik seçeneğimiz var. Çok basit, klasik standart. Sahil çiftliği, daha çok balıkçılık ve toplayıcılık yapmak istiyorsanız zaten özellikler yan tarafında yazıyor. Çayır çiftliği var. Irmak çiftliği, orman çiftliği, tepebaşı çiftliği. Benim çok merak ettiğim yaban çiftliği ama yapmayı <laughs> bir yemedi arkadaşlar ama deneyeceğim. Bunu da bir gün deneyeceğim. Dört köşe çiftliği. Biz şu an standart çiftlikten başlayacağız. Hemen bir gösterim olsun diye. Let's go. Ya Allah bismillah deyip hikayemize başlıyoruz. Ah dedeciğim, canım dedem. Dede. XXX yıl sonra mı? Öldü lan o herif. Çalış, çalış, çalış. Ne zaman dinlen yapacağız? Joja, join us. Abi şu yaraların pisliğine bak ve çalışmaya bak. Aha, şu adama bak. <laughs> Çalışırken dilini falan ya. Abi sen niye yaşıyorsun? Sen niye yaşıyorsun? Ölmüş lan adam, çalışmaktan ölmüş, çıktı kaçacağım. Adam çalışmaktan ölmüş. Bir de kamerayla bizi izliyorlar. Ben daha fazla bu işe devam edemem. O mektubu açmanın tam zamanı kardeşim. Evet. O mektubu açalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah içinden doğru düzgün bir şey çıkar. Değişikliği dedim. Hani bu zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şey insanlar ve doğayla kurulu bağlantıyı görmeye yetimi kaybettim. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuna ve sevincime Paradise çiftliğine adadım. Paradise çiftliği. Çiftlik güney kıyısındaki Yıldız İçi Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayata başlamak için daha iyi bir yer bulamazsın. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun. Şereflendireceğim büyük baba. Not: Lewis hayattaysa o ihtiyara selamı söyle, tamam mı? Dede yani ölürken bile evladına selam veriyor. Bu yaşlılar hep niye böyle ya? Geliyorum büyük baba, selamı da söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, ben oyunu bir iki defa oynadım. Oyunda farklı modlar da denedim ama dediğim gibi hala yemeyen modlar var. <laughs> Denemediğim. İlk başta kardeşimle tartıştık nereyle başlamalıyız ama sanırım çiftlikle başlamalıyız. Ben çok hata yaptım. Ben köpek gibi maden yaptım. Hiç balık tutmadım. Ama artık balık tutmayı öğrendim. Birazcık daha basit yöntemini öğrendim diyeyim. Stardew Valley. Kuşu vurabilir miyiz lan? Neyse. Hayvan haklarını koruyalım. Geç demeyeceğim. Oyunu ilk defa görenler için buraları da gösteriyorum. Geldik. Robin'le tanışıyoruz. Sen Pika Kübra olmasın. Evet, o benim. Ben Robin. Bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis seni buraya getirmem ve yeni evini göstermek için beni gönderdi. O da çiftlikte gelişin için hazırlık yapıyor. İnşallah doğru düzgün yapıyordur. Çiftlik hemen şurada, beni izle. Geliyorum. Oy. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çiftliğimiz, canım çiftliğim, Paradise çiftliğim. Paradise çiftliği, evet. Ve <laughs> berbat bir halde. Burayı toparlamak bize düşüyor arkadaşlar. Evet, verimli topraklar var. Hemen özveriyle toplayacağım. Sen merak etme canısı. Burası yeni evim. Baraka. Ha, bu da Başkan Lewis. Dedemin sana selam var emmi. Buraya bir gün taşıyorum. Oldukça büyük bir olay. Okey. Demek büyük babanın eski barakasını tanıyor. Güzel bir ev. Fazlasıyla hoyrat mı? Hoyrat mı? Arkadaşlar bu çiftliğim mi diyeyim? Kasabanın muhtarı. Muhtarın haşin demek daha uygun olabilir diyor. Allah'ım şunlara bak. Muhtarın evi baya baya güzel. Şey gösterişli, bizimkine bak. Al işte. Evi geliştirmek için bu kızın yerine gitmem lazım. Evet, bırakın da beni, ben dinleneyim. Hadi gidin arkadaşlar. Dinlenmem lazım. Gidin ulan. Bir şeyin olursa bu kutuya koyman yeterli. Geceleri almaya gelirim. Evet arkadaşlar. Oyunun ilk başına bu kısımları atlarsanız çoğu şeyi öğrenmezsiniz. Eğer bir şey satacaksanız geliyorsunuz, şuradaki kutuya bırakıyorsunuz. O satılıyor. Şu arkadaşımız marangoz, evi geliştirmek için buna gidiyoruz. Evi geliştirmek dediğimde şu an evin içine birazdan gireceğiz arkadaşlar. Evin içine girdiğimizde anlayacaksınız zaten ne kısımlar geliştirilebilir diye. Ev sadece bu kadarlık bir kısımdan oluşuyor. Bu kadarlık bir kısımdan oluştuğu için de çok fazla şey var. Çok fazla geliştirilecek kısım var.
15 yaban havucu tohumu alındı. İşine başlamak için ufak ediyor. Eyvallah. Biz işe başlayalım diye adam bize kıyak geçmiş. Bakın evimizin içi bu kadar. Şunu yakabiliyoruz. Şuradan haber izleyebiliyoruz. Haber. Falcı topraktan geçmek. Topraktan geçmek programına hoş geldiniz. Bugün sizlere başka bir ipucu vereceğiz. Şimdi dinleyin. İlk hasadınızı beklerken para kazanmak için odun kesin ve yabani bitkileri toplayın. Okey. Arkadaşlar arada haber televizyonunuzu açın. Hava durumunu öğrenebilirsiniz. Falcı bunlar çok büyük olay değil de farklı programlar. Topraktan geçmek ya da yemek programları oluyor. Yemek programlarını izleyerek de bir sürü yemek tarifi öğrenebiliyorsunuz. Şimdi ilk işimiz şu etraftaki pisliklerden kurtulmak olacak. Çünkü burası bizim yaşadığımız yer. Yaşadığımız yeri temiz tutmak bizim görevimiz. Müslümana bu yakışır, Allah Allah deyip buraları toplayacağız. Merak etmeyin. İlk önce şu evin önünü yani bayağı bir toparlamam gerekiyor. Birkaç dakika bununla uğraşacağım arkadaşlar. Evin etrafını temizlemeniz çok önemli. Hadi temizleyelim. Let's go.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being Competent, mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it.
Evet arkadaşlar, bugünümüz neredeyse bitmek üzere. Bugün ne yaptık? Dediğim gibi ilk önce evin etrafını birazcık temizledik. Evin etrafını temizledikten sonra muhtarın bizim için bıraktığı tohumları aldık. Tohumları ektik. Daha sonra bizim görevlerimiz için, bu arada görevler için F'ye basıyorsunuz. Görevlere bakıyoruz. Görevlerde kişilerle tanışmak vardı. Bir kasabaya gittik. Kasabadaki herkesle tanışmaya çalıştık ama ilk günden bunu başarabilmemiz neredeyse mümkün değil. Gittik, birkaç kişiyle tanıştık ve ardından Pierre'in yerine uğradık. Pierre'in yerine uğradığımızda tarım için Pierre'den her mevsime özel farklı tohum alacağız. Bu tohumları ekeceğiz, büyüteceğiz. Her gün sulamamız gerekecek. İleride sulamanın daha kolay yöntemleri olduğunu da keşfedeceksiniz. Bununla yapacağız arkadaşlar. Ve şu an gördüğünüz gibi bizim bir enerji barımız var. 270 ve ben bunun altına düştüm. O yüzden yorgunum. O yüzden hareket ederken ponçik ponçik hareket edeceğim. Mesela şöyle yürürsem bakın. Şöyle yavaş yavaş, yorgun yorgun, zaten tipimden belli. Yorgun hareket edeceğim. O yüzden eve gidip dinlenmem gerekiyor. Eve gidip dinlenmem gereken saat 12. 12'den sonra yattığımda enerji barım ertesi gün yarıya kadar dolu oluyor. O yüzden 12 olmadan yatmaya çalışın. Ayrıca diğer bir önemli olay. Saat 1.30'a kadar yatağınıza yatmazsanız herhangi bir yerde uyuyakalıyorsunuz. Otomatik sizi uykuya alıyor. Uyandığınızda da çantanızdaki bir şeyleri çalmış oluyorlar. Dikkat edin. Oyunun başında hemen size demiştim, şuradan bir şeyler satabiliriz. Bunu satmak istiyorum. Okey. Başka taşı da satalım abi. Şu özü de satalım. Kili de satalım. Bunlar, şu odun kalsın. Neden kalsın? Çünkü odunla ben şimdi en önemli şeylerden birini yapacağım. Sandık arkadaşlar. Bir çiftlik ne kadar önemliyse sandık da evimde önemli. Peki onu nasıl yapacağım? E tuşumuza basıyoruz. E tuşumuza bastığımızda çantamızı zaten görüyoruz. Orada nesne oluşturma diye bir ekran var. Orada hemen sandığa tıklıyorum. Sandığımı yaptım. Envanter kısmında zaten burası. Bu bizim çiftçiliğimiz, madenciliğimiz, toplayıcılığımız, balıkçılığımız ve savaşmamız var. İşte bunları ne aşamaya getirdik? Aşama aşama geçtikçe bize ekstra yetenekler veriyor. Bu yetenekleri siz kendiniz seçiyorsunuz. Yavaş yavaş bunları göreceğiz. Harita, kimin evi nerede? Bak başkanın köşkü falan filan. Hervin. İleride kişilere özgü görevleriniz olacak. Ya bunun evi neredeydi? Ya bunun evi neredeydi? Muhabbeti yaşamamak için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Lan onu oraya almayaydın iyiydi. Sandığı al.
Sandığı da buraya yerleştirdik arkadaşlar. Fazla olan 7 tane şeyim varmış. Onu bıraktım içine. Yeter. Çantamda zaten çok az yer var. Hani günün içinde bir sürü yere ihtiyacım var. O yüzden mutlaka başlar başlamaz bir sandık yapmalısınız. Evin etrafını temizlemelisiniz. Hemen gidip ürünlerinizi ekip sulamalısınız. Ürünler önemli. Şu an paraya ihtiyacımız var. Hemen madene de koşamayız. Şimdi uyku vakti saat 11 olmuş. Uyumak için güzel bir vakit. Uyuyacağız arkadaşlar. Evet, uyumak için yatağa gidelim. Birinci gün bitti. Biz şunları satmıştık. Bunlardan da bu kadar kazandık. Ayrıntılarını da görebilirsiniz. Hani bu ne kadar para ediyor diye öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca hemen yataktan bir kalkalım. E'ye basalım. Şurada koleksiyon var. Artık Fulya'nın 30 lira olduğunu biliyorum. Özün 2 lira. Bunun 20 lira olduğunu biliyorum. Böyle böyle nesneleri açacağız arkadaşlar. Açtığımız nesnelerin fiyatını da bilmiş olacağız. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar oyuna küçük bir gez attık. Oyunla ilgili önemli şeyleri, birinci günde neler yapılır, neler yapılmaz onu söyledik. Oyun inanılmaz güzel akıyor. En azından benim için ben inanılmaz zevk alıyorum. Umarım siz de bu videodan sonra mutlaka oyunu bir denemişsinizdir, keyif almışsınızdır. Ücretsiz APK'sı da var. Telefona indirilebiliyor, bilgisayara da indirilebiliyor. Eğer isterseniz yorumlarda yazıp bunun da linkini size ulaştırabiliriz. Biz Steam'den aldık. Steam üzerinde şu an oyun 6 dolar. 6 dolarla alıp arkadaşlarla birlikte oynama şansını da kaçırmayın diyorum. Oyun çok güzel, çok fazla keşfedilecek içeriği var, çok fazla hikayesi var. Ben keyif aldım dediğim gibi, umarım siz de keyif alırsınız. Videonun devamı gelsin istiyorsanız yorumlara bekliyorum sizi. İyi, en önemlisi de abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri de açalım lütfen arkadaşlar. Görüşmek üzere.